Görmüşsünüzdür. Namaz kılan fakat hile yapanı, zekat verip fakiri hor göreni, Müslüman olup Müslüman gibi yaşamayanı. Bunun en büyük sebebi temelde İslamiyet'in güzel ahlak olduğunu bilmememizden kaynaklanıyor. Yanlış anlaşılmasın, İbadet de önemli. Fakat ilk ibadet ayetinin peygamberliğin on ikinci yılında gelmesi her şeyi açıklığa kavuşturuyor aslında. Yani on iki yıl boyunca imani ve ahlaki ayetler emrediliyor. Bu süreçte hiçbir ibadet emri yok. İman ve ahlak temelleri üzerine ibadet inşa edilmeye başlıyor on iki yıl sonra. Burada çıkaracağımız anlam şu: kendimizde veya eğittiğimiz bir çocukta ilk olarak iman, devamında ise ahlaki olarak kul hakkı, komşu hakkı, yemek yemek, konuşmak, hatta tuvalet adabını öğrettikten sonra bu temeller üzerine ibadet inşa edilmeli. Unutma, müminlerin imanca en mükemmel olanı, ahlakça en güzel olanıdır diyen Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'dan sonraki en büyük mucizesi kendi zatıdır. Yani onda içtima etmiş ahlak-ı aliyedir ki her bir hasletle en yüksek tabakada olduğuna dost ve düşman ittifak ediyorlar.